Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Kardeşlerimiz, kabir azabının hak olmasıyla alakalı ikinci dersimizde beraberiz Allah'ın izni ve inayetiyle. Bugünkü dersimizde ele alacağımız ayet-i kerime Nuh suresinin yirmi beş numaralı ayeti kerimesi. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, Bismillah. Mimma hatiatihim uriqu feudhilu naran felem yecidu lehum min dunillahi ensara. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Mevlamız buyuruyor ki onlar, yani Nuh aleyhisselamın kavmi, günahları yüzünden suda boğuldular ve boğulduktan hemen sonra ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Ayet-i kerimenin kısa meali bu şeklinde kardeşlerim. Şimdi burada kabir azabına nasıl işaret var? Onu anlamamız için Arapçadan iki tane kaideyi bilmemiz lazım. Arapçada atıf harfleri vardır kardeşlerim. Nasıl Türkçe'de bağlaç olan V var ya, Ali ve Ahmet geldi gibi Arapçada da atıf harfleri vardır. Bunlardan iki tanesinden bahsedeceğim dersimi uzatmamak için. Bunlardan birisi F, diğeri sümme. F, fa-i takibiyedir ki bir işin hemen yapıldığını bildirir. Bir örnek vermek gerekirse haraca Aliyyun fe Ahmedun. Ahmet'le Ali çıktı. Buradaki F şu manayı katıyor ki Ahmet hemen Ali'nin peşinden çıktı. Yani adeta ikisi böyle bir çıkar gibi oldular. Biri çıktı, hemen diğeri çıktı. Ama şöyle olsaydı haraca Aliyyun sümme Ahmedun. Ahmet ve Ali çıktı. Hocam aynı mana değil. Şimdi buradaki sümme uzaklığı bildirmek için gelir. F yakınlık, sümme uzaklığı bildirmek için gelir ki Ali ile Ahmet'in arasında uzun bir zamanın olduğunu gösterir. Ali çıktı, çok sonra Ahmet çıktı. Şimdi bu iki kaideyi öğrendikten sonra ayet-i kerimeye tekrar bakıyoruz kardeşlerim. Estaizu billah. Mimma hatiatihim uriqu. Uriqu boğuldular. Daha boğulur boğulmaz feudhilu. Dahil oldular. Naren ateşe girdiler. Ateşe sokuldular. Boğuldular. Bakın sümme gelmedi, fe geldi. Boğulduktan hemen sonra ateşe sokuldular. Şimdi boğulduktan sonra hemen ateşe sokuldukları diyor ayeti kerimede. E şimdi bu ateşi cehennem diyemeyiz. Şimdi bu noktada şöyle bir itiraz gelebilir, bir düşünce gelebilir. Bu ateş cehennem ateşi olmasın hocam. Hayır. Çünkü daha kıyamet kopmamış. Cennet ve cehenneme sevkiyat başlamamış. Ve Nuh Aleyhisselam'ın bu kavmi beş bin yıl önce yaşamış. E kıyamete kadar daha ne kadar zaman oldu bilmiyoruz. Boğuldular diyor. Boğulduktan hemen sonra ateşe sokuldular. Bu ateş hangi ateş olabilir kardeşlerim? Kabirdeki kabir azabı olabilir. Bunu başka bir şeyle ifade ve izah edemeyiz. E şöyle de akla gelebilir. E hocam F'den bu kadar mana çıkarttınız canım. Sümmeden bu kadar mana çıkarttınız. E kardeşlerim bu Kur'an-ı Kerim, bu Allah kelamı, bu insan kelamı değil ki. Bunun bir kelimesinin üzerinde ne manalar var? Her harfinde ne manalar var? E ben anlayamıyorum. O zaman işi ehline götürmek lazım. Şimdi doktora gidiyoruz. Bizden bir kan tahlili ya da bir ultrason istiyor. Şimdi kan tahlili ve ultrasyonun sonuçları açık. Bu açık olan sonuçlara göre biz niye kendi kafamıza göre ilaç alıp kullanmıyor da o sonuçları mutlaka ehli olan o doktora gösteriyoruz. O da bakıyor, hmm, kan değerleri şu, ultrasyonda şu gözüküyor, şu ilacı kullan diyor. İşte biz de bunu ehline götüreceğiz. Bunun ehli Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiramdır aleyhim rıdvan, müfessirin izamdır rahmetullahi aleyhim ecmain. Evet. Ayet-i kerime çok açık ve net kardeşlerim. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin boğulmasından ve boğulduktan sonra da hemen ateşe sokulmalarından bahsediyor ki bu da kabirdeki ateştir. Bu da kabir azabının hak olduğunun ispatı ve delilidir.
Şimdi yine dersimizi uzatmamak için dersimizi burada kesiyorum. Diğer bir dersimizde inşallah üçüncü ayet-i kerime, kerime ile birlikte olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.